Herkese merhaba. Ben Uçucu Yağ Perin Suzan'ım ve beni danışmanın olarak seçtiğin için öncelikle sana çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün senin için küçük bir video hazırladım. Bu videoda yağların geldi ve yağlarınla ne yapacağını anlatacağım. Bu bir giriş videosu. Büyük bir ihtimalle bir başlangıç seti aldın. Ya bizim Family Essential Kit'imiz var, 10 temel yağımızla ya da belki tek tek yağlar satın aldın. Hiç fark etmez. Şimdi ben sana nasıl başlayacağını anlatacağım. Eline gelen yağlardan bir tanesini seç. Örneğin mesela lavanta. Ve bu şişeyi açarak kokla. Kokunun seni nasıl hissettirdiğini hisset. Sana nasıl duygular veriyor. Ve tabii ki bir difüzörümüz var. Petal Diffuser olarak geçiyor adı. Büyük set ısmarladıysan ya sana Petal Diffuser geldi ya da herhangi başka bir difüzör de gelmiş olabilir. Difüzör ya uçucu yağ partiküllerini havaya dağıtıyor ve bizim aromatik olarak bundan faydalanmamızı sağlıyor. İçme suyu kullanmanı tavsiye ediyorum. Difüzöre eklersin ve difüzörüne bağlı olarak tabii ki petal difüzöre ben genelde 6 ile 8 damla arasında uçucu yağ ekliyorum. Lavantadan mesela 6 damla ekleyerek kırmızı çizgi var içinde. Kırmızı çizgiye kadar suyu dolduruyorsun, yağını ekliyorsun, kapağını kapatıyorsun ve ondan sonra çalıştırabilirsin. 2 saat, 6 saat ve 12 saat aralığında çalışıyor. Işığını açıp kapatabilirsin isteğe bağlı olarak ve aromatik yöntemden bu şekilde faydalanabilirsin. Şimdi gelen yağlarının ister hepsini aç, kokla, istersen birkaç tanesini aç ve tadını çıkart. Bu yağlarımızı ne şekilde kullanabiliriz? Örneğin aromatik yolla, bir difüzör yardımıyla ya da avucuna damlatarak bir damla damlatıp avucuna ovuşturarak bunu teneffüs edebilirsin, vücuduna dağıtabilirsin ve vücuduna dağıtırken de fraksiyone Hindistan cevizi yağı olan taşıyıcı yağımızın da yardımını alabilirsin. Neden fraksiyone Hindistan cevizi yağı tavsiye ediyorum? Çünkü her zaman sıvı halinde nötr, kokusuz, müthiş bir yağ ve uçucu yağlarımız için en güzel baz. Uçucu yağları kullanırken fraksiyone Hindistan cevizi yağını kullanmanın başka faydası nedir? Genelde bir uygulamada sadece bir damla yeterli olacağı için fraksiyone Hindistan cevizi yağıyla o bölgeye, mesela koluma bir damla lavanta yağı damlatıp fraksiyone Hindistan cevizi yağından 5-6 damla alarak bütün koluma uygulayabilirim o yağı. Bu avantajı var fraksiyone Hindistan cevizi yağını bu şekilde topikal çok güzel uygulayabiliyorum.
Onun dışında benim tavsiye edeceğim roll-on şişelerimiz var. İster 10 mililitre, bunun böyle metal başlıkları var. Gayet güzel uygulamak için. Buna da uçucu yağlarımızı ekleyip ardından fraksiyone Hindistan cevizi yağıyla dolduruyoruz ve her zaman yanımızda götürebileceğimiz, pratik kullanabileceğimiz, uygulayabileceğimiz şişelerimiz oluyor. İster 5 mililitre, bunlar küçükler, ister de 10 mililitre şişeleri kullanabilirsin, rolon şişelerini. Bununla ilgili sana ben bir kitapçık hazırladım. Evet, CPTG, Certified Pure Therapeutic Grade sertifikalı Top 10 Saf Uçucu Yağlar kitapçığı. Bunu özellikle senin için hazırladım. Bu kitapçıkta aromaterapi nedir? Ondan sonra yağlarımızı nasıl kullanırız? Nasıl seyreltiriz? Tarifler, sprey tarifleri, rolon tarifleri, günlük hayatta yapabileceğin bütün tarif, bütün ihtiyaçlarını karşılayacak tarifler bu kitapçığın içinde özellikle senin için hazırladım. Bunu basarak her zaman başucunda tutmanı tavsiye ediyorum. Bayağı bir bilgi var. Ben burada birkaç sayfayı gösteriyorum sadece. 40 sayfadan oluşan bir kitapçık bu. Onun dışında dahili kullanabilirsin. Evet, bizim yağlarımız saf olduğu için ve terapi özelliği taşıdığı için CPTG sertifikalı iç huzuruyla dahili olarak kullanabilirsin. Örneğin bir şişeyi açıyorsun. Mesela misket limon veyahut da limon yağı olabilir. Bir damla bardağına ekliyorsun. Ardından içme suyunu ekliyorsun üstüne. Ve bu güzel suyun tadını çıkartabilirsin. İç huzuruyla bizim yağlarımızı dahili kullanabilirsin. Evet, kısa bir özet verecek olursam, yağların eline geçti, açtın şişeleri, kokladın, yağların tadını çıkarttın. Difüzörün varsa difüzörüne ekledin, aromatik olarak tadını çıkartıyorsun şu anda. Topikal olarak test ettin, cildine uyguladın, neler yaptığını hissettin ve tabii ki dahili olarak da bir yudum alarak kullandın. Sıvıyla yapmak mecburiyetin yok. Tabii ki direkt dil altına da damlatabilirsin. Mesela ben her sabah frankincense yani akgünlük yağını, burada pipet de var, pipet de çok kullanışlı. Direkt dil altına damlatıyorum ve hücre yenileyici özelliklerinden ve birçok başka özelliklerinden yararlanıyorum. Bir sürü aksesuar var. Bu aksesuarları nereden elde edebileceğini merak ediyorsan doTERRA'da mesela bu rolon şişelerimiz var ya da sprey şişelerimiz var. Bütün bunlara doTERRA'dan ulaşabilirsin ya da belli aksesuar sitelerimiz var. Bu bilgiye tabii ki benim üzerimden de ulaşabilirsin. Ben senin danışmanın Uçucu Yağ Perin Suzan'ım ve benimle bu yola katılmaya karar verdiğin için de çok teşekkür ederim.